Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Evet, bir önceki videomuzda makine öğrenmesi çalışması yapmıştık. Burada TeachableMachine konusunu kullanarak yapmıştık. Bu Google'ın bize sunduğu bir web sayfası. Önceki videomuzda bir resim üzerinde işte muz, portakal ve elmayı ayırt etmiştik. Şimdi bir ses kaydı ile ilgili bir proje yaptık. Az önce gördüğünüz gibi bir arka plan gürültüsü var. Onu da kaydediyorsunuz. Kayıt imkanı burada sol tarafta, onu da göstereceğim. Sonra Fenerbahçe kelimesini, Beşiktaş kelimesini ve Galatasaray kelimesini defa böyle 8 defa kaydediyorsunuz bu mikrofonunuzu açarak. Ondan sonra tekrar uygulamayı tekrar göstereyim. Fenerbahçe, Fenerbahçe deyince Fenerbahçe'nin çizgi barı seçiliyor. Beşiktaş, Beşiktaş, evet, Beşiktaş deyince de Beşiktaş'ınki. Galatasaray, Galatasaray, evet. Tabii ki Trabzonspor'u da buraya ekleyebiliriz, o da mümkün. Ama ben çabuk hızlı olsun diye 3 takımı yazdım. Şimdi bunu nasıl yapacağımızla ilgili aynı birinci videoda olduğu gibi aslında sol tarafta verileri giriyoruz. Bu sefer webcam yerine mikrofondan kaydediyoruz. Fakat önce bir background noise, yani arka plan sesini ses olmadan, gürültü şey olmadan, herhangi başka bir ses olmadan bir kaydediyorsunuz. Bununla ilgili 20 tane burada veri oluşması gerekiyor. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Siz kayıt yaptıktan sonra, mesela 20 saniye kayıt yaptıktan sonra extract sample'a basmanız gerekiyor. Buna bastığınızda sağ tarafta bu kayıtlar oluşturuluyor. Aynı şekilde mesela Fenerbahçe için yaptığımızda 2 saniyelik kayıt yapıyorum ve bunların her biri 2 tanesi 2 saniyelik kayıt oluyor. Ve sonra extract sample'a yine basmanız gerekiyor. Basmazsanız bu sağ taraf boş kalıyor. O da uyarı veriyor kayıt yapmadınız diye. Aynı şekilde Beşiktaş için de en az 8 tane sample, yani örnek olması gerekiyor. Galatasaray için de tabii ki siz bunu çoğaltabilirsiniz. Galatasaray için de burada gördüğünüz 8 tane örnek olması gerekiyor. Sonra train model dediğinizde çalışıyor. Eğer bunları 8'er tane yapmazsanız hata mesajı veriyor. En sonunda yine bu uygulamayı burada preview, yani ön izleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde export model diyerek diyelim ki bunu nerede kullanmak istiyorsanız, bakın burada şeyden farklı olarak, webcam görüntümüzden farklı olarak sadece JavaScript formatını ve TensorFlow Lite formatını vermiş. Mesela burada Python formatı görünmüyor. Ama bu dosyaları farklı formatlara çevirmek de mümkündür diye düşünüyorum. Aynı zamanda burada p5.js diye bir format da var. Bir önceki videoda bunu söylemeyi unuttuk. Bu da mesela Arduino gibi ortamlarda çalıştırmak için size gerekli olabilir. JavaScript ve TensorFlow.js dosyasını alıp herhangi bir başka bir web sayfasında kullanabilirsiniz. Evet, bir önceki videoda görüntüyle yaptığımız makine öğrenmesini bu videoda Sesli kayıtla yaptık. Dolayısıyla sesleri de, yani audio sesleri de makine öğrenmesiyle öğretebiliriz. Bizim ne söylediğimizi makine bilebilir. Mesela işte biz Google Asistan'a bir sesli komut verdiğimizde de benzer bir şekilde Google Asistan bunu algılıyor. Ne söylediğimizi algılıyor. Evet, umuyorum bu da faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.